Teşekkür ederim Sevda Hanım. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Evet. İftara hazırlık. Biraz böyle ön hazırlık yaptım. Çorba yaptım. Fırında tavuk yapacağım sebzeli. Fırında tavuk yapacağım sebzeli. Onu şey yaptım ama poşetlere soslayıp koydum buzdolabında. Fırın poşetine koydum buzdolabında. Yayla çorbası yaptım. Onu yaptım. Bir de böyle aleyküm selam. Teşekkür ederim. Kemik vardı tavukların. Onları haşlıyorum. Pilav yapacağım bir de. Tavuk sulu pilav. Bir de böyle pancarlı bir salata, havuç, pancar rendeleyeceğim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bulaşıklar vardı. Onları yıkıyorum bu arada. Kamera yok. Şu anda telefondan çekiyorum. Normalde YouTube videolarımı kamerayla çekiyorum. O kameranın markası burada reklam oluyor mu ki acaba? <laughs> Hiç bilmiyorum. Ama reklam değil. Kamerası DJI Pocket 2 modeli. Kameram güzel ya ama bu telefon dandik <laughs> idare ediyor yine de. Ay evet Sevda ya. Bitmiyor gerçekten. Dağ gibi birikiyor yemin ederim. Hiç yıkamıyormuşçasına.
Teşekkür ederim Hacer Hanım. Hoş geldiniz. Ben nereliyim? Karadeniz kızıyım ben. Karadeniz. Saçma sapan yorumlar yazmayın ya. Allah Allah. Evet, Karadenizliyim. Sevdacığım görüşürüz. Belki kapatabilirim zaten. Çok vaktim yok. Bulaşıkları yıkayacağım. Sıla durmazsa ya bu kim ya? Bu gerizekalı yatalım. Dur. Tövbe tövbe. Tövbe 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 tövbe. Dur. Tamam, sildik bu şahsı. Sağ ol Sevdacığım, işte valla 5'e doğru İnci almaya gideceğim kızım okulda, kreşte. Attım attım Beytullah. Dengesiz dengesiz başka insan mı kalmadı bana yazıyor. Bu da oldu herhalde. Kapatayım. Aleyküm selam Miraç. Eylül hoş geldin. Teşekkür ederim Serap. Nun Festivali'nden almıştım. Beytullah, annene sor o bulsun. Ben Karadenizliyim. Karadeniz kızı. Feders, aleykümselam, hoş geldin. Teşekkür ederim. Ben 27 yaşındayım. Yok, Ordu Ünyeliyim.
Ben Ünyeliyim, eşim Samsunlu. Doğrudur. Tamam Eylül, sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldin. Görüşürüz. İnsan birisiyle konuşurken daha çabuk iş yapıyor ya. Öyle sohbet ederken. Asıl ben şanslıyım eşim gibi birini bulduğum için. Teşekkürler Makbule. Bulaşık yıkıyorum şöyle hatta kamerayı. İnci. Kızımın adı da İnci, biliyor musun? Sen kaç yaşındasın? Ben 27 yaşındayım. Türkler aynı Arap gibi başörtüsü takıyor. Bilmem, olabilir. <laughs> Hiç yakışmamış. <laughs> He, sen de mi 27'sin? <laughs> Bakılı hayırdır? Fatih İnci bu alemde birinci. Aynen, İnci birinci. İlk kızım. Sıla var bir de ikinci kızım. Teşekkürler. Abone olun, abone, evet. Abonemiz çoğalsın.
Kanalıma bak Sevim. Gram gram söylüyorum. Kanalıma bak, videolarımı izle. Diyet videoları çekiyorum ben bu arada. Nasıl zayıflıyorum diye. Güzel videolar çekiyorum. Bakabilirsiniz. İnci, kibar olalım. Ay, elimde kirli, şimdi aşağıya nasıl basacağım? Bakalım, modernlik birazcık da beyinde olmalı. Ya yadırgamadan mesela. Kim ne yaparsa yapabilir mesela. Bu da bir modern bakış açısı olabilir mi? İnci, sakin ol. <laughs> Meryem, hoş geldin. <laughs> İnci, beni güldürüyorsun. Ne ara 49 kişi olmuşuz? Neden tekrar okuyayım? Duyamadın mı? Anlamadım Hacer. Bakılı komedisin komedi. Yayla çorbası. Fırında tavuk, sebzeli patates, soğan, sarımsak, havuç. Ondan sonra salata yapacağım.
Sabit kaldı çünkü Sevim kilomuz. Ramazan girdi. Saatler biraz şey oldu ya akşam. Normalde ben 5'te yiyip bırakıyordum. Akşam 7'den 8'e kadar hani yavaş yavaş yiyorsun. Ondan sonra yatıyorsun. Sabah 5'te bir yiyorsun. Ondan sonra da bir de pideler çıktı. Pide de beni yaktı yani. Diyet sürecimi durdurdu. Elhamdülillah. Elimizden geldiği kadar yapıyoruz bir şeyler işte. Komik değil mi ya? Ben gülüyorum. <laughs> Bence bizi güldürmek için yazıyor bakalım. Öyle bir hizmeti vardır belki. <laughs> Güldürme hizmeti. Bari konuşalım İnce. Nasıl bakarsan öyle görüyorsun İnci işte. Biz her şeye iyi yönden bakmaya çalışıyoruz. Aynen. Vallahi yazıları okumaktan boş ver İnci, boş ver ya. Ha, şimdi sıkılır gider o. Ellerim şey ıslak, telefonumu ziyan edemem onun için şu anda. Abartmasak mı? Bulaşık işte. Aslında kaynar suyla yapsam daha iyi olurdu da.
Aynen yeşillik yiyoruz. Sağlıklı <laughs> kalıyoruz. Çok da ete gerek yok. Kolesterolü çıkartır. <laughs> Bulaşık temizlik imandandır. İzle öğren. Allah'ım inşallah herkese sağlıklı yiyecekler yemeği nasip etsin diyeyim. Ne diyeyim buna bir şey de diyemedim. Bak doğru diyor ama bak. Benim arkadaşım var Kazakistan mı? Azerbaycan, Azerbaycan değil. Kırgızistan mı? Kazakistan mı? O taraflarda böyle Rusya o taraflara yakın ama bayağı et yiyorlar gerçekten. Ben de hiç etçil değilim. Ben Karadenizliyim çok şükür. Ne oldu ki Hacer? Niye kendinde değil miydin? Karadeniz'in neresi? Ordu Ünye. Şu anda Bursa'da yaşıyorum. Yok kız, Azeri değilim. Dur şimdi bakalım sen git. Evliyim çok şükür. Eşim var, iki tane kızım var. Videolarıma bakabilirsiniz. YouTube'dan abone olabilirsiniz. Siyah yakışıyor evet. Vallahi 3-4 gündür de çekemedim. Uzun olmuyor. Çocuklarla zor oluyor. Belki abonelerim arttığı zaman da isteğe göre videolar daha uzunlaşabilir, sıklaşabilir. Yani şimdi yeni yeni aboneleri sıkmaya gerek yok bence. Biri 4,5, biri 1 yaşını geçti.
Bitmedi bitmedi. Ziya nerede, keşke bitse. Şey, gerçi bulaşık bitti herhalde de şey yapacağım. Salata yapacağım. Ha evet, sağ olun ama nazar değiyor çocuğa. Çok da şey yapamıyorum, çıkartamıyorum ekrana. Maşallah. İnce maşallah. Annem hoş geldin. Ha, ben birazdan da çıkacağım ha. En fazla 10 dakikam var. Dur. Salatayı yaparsam inşallah. Gel Sıla gel. Gel bak gel. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım nazarlardan korusun. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ne? Bu kızı Luna Park'a götüreceğim ben. İyi arkadaşlar, benim acil herhalde <laughs> kapatmam lazım. Dur. Geç. Geç. Dur Sıla. Şu anda aslında birazdan tartılacağım. Ama dün 65 çıktı ya. Ben pideyi kaçırıyorum herhalde. Bir düşemedik 65'ten ya da durdu. 65'te kaldım ya, 64,5 falan gördüm aslında ama vallahi ben 93 kiloyu gördüm doğumda. Doğuma giderken 93 kiloydum. Tabii çocuk vardı falan ama doğumdan sonra 2 ay sonra, 2-3 ay sonra 83'e düştüm. 83'te kaldım. Ondan sonra diyet yaptım. 83 kilodan en son 67'ye falan 68'e düşmüştüm. Ondan sonra hiç dikkat etmedim. Hiç etmedim. Yani 6 ay falan 6 ay falan hiç dikkat etmedim. O yüzden yani biraz ben hani zayıflamaktan ziyade aslında sağlıklı yemekler tercih etmeye çalışıyorum. Onu da videolarda çekip size gösteriyorum, vlogluyorum yani.
Alacağım alacağım. Şimdi zaten kapatacağım. Evet, 65 iyi de. Zaten çok çok böyle zayıflama derdim yok benim ya. Ben memnunum. Sadece işte yediklerime dikkat etmeye çalışıyorum. Eğer ki dikkat etmezsem gece 12'de falan gömüyorum şeylere. Ne o? Çikolatalı ekmeklere. Zil çaldı da. Sahra, videolar geriden geliyor. Mecburen öyle oluyor. Ben evlenirken 57 kiloyla evlenmiştim. 59 olsam çok zayıf olur ya. 60 olsam gene iyiydi. Gerçi 60'dan 59 <laughs> arasında pek bir fark yok. Vallahi geriden geliyor. 2-3 videom var hatta mesela editlenip koyulacak ama çocuklarla nasıl olacak işte anca. Her gün her gün sıkmayayım diyorum sizi. Aynen. Herkes evlendikten sonra kilo alıyor gerçekten. Eşim geldi. Murat, inciyi sen mi alacaksın? Ben mi alacağım? Sen almayacaksın mı? Evliliği tabii ki yani. Eğer ki iyi bir insanla karşılaşırsan evlilik güzel. Ama evleneceğin kişiyi çok dikkatli seçmen lazım. Düştü şey. Yok be, nerede dominant kim ben kim? Karadenizliyim ben ya, 100 kere söyledim. Şey, hiç dominant değilim, bir daha söyleyeyim. Benim eşim daha baskın. Evet. <laughs> Murat mı? Vallahi hiç temizlikten anlamaz ama yemek yapar. Çok güzel yemek yapar. Vallahi bak. Özellikle et yemeklerini yani. Efendim?
Altı dolu.
Evet.
Kırmış da olabilir.
Vallahi şimdi birazdan kapatmam lazım yayını.
Murat'la nasıl tanıştık? Ben İstanbul'daydım. Murat Bursa'daydı. İnternetten ama internetten de tabii şeyimiz var. Bağlantımız var yani. Uzak değil öyle. Benim kuzenim evlendi eşimin abisiyle. Düğünde müğünde yani görüştük, karşılaştık. O şekilde yani ama uzaktan uzaydı, uzak şehirlerde. 4 sene öyle sevgili kaldık, evlendik. Gerek yok çekmene. Neden kayıt alıyorsun? Ben hiç öyle bir şey talep etmedim açıkçası ama. Zaten kapatacağım herhalde. Şimdi çocuk altını doldurmuş. Onu alacağım. Hemen İnci alacağım. 20 dakika var. Konseptin mi var? Bir şey yaparsan bana bildir ama. Benden izinsiz bir şey yapma lütfen. Evet, 4 sene sevgili kaldık. Evlendikten sonra şimdi şu an 9. senemizdeyiz. Hatta 10'a girecek bu sene. 10 yıllık evliyim yani. Efe vallahi bak bir şey yapacaksan söyle. Evlilik teklifi. Baştan söylemişti. Ben de kabul etmiştim. Öyle özel bir teklif almadım. Vallahi kapatacağım videoyu. Olabilir. Neyse salatanın da marulunu doğradık. Pancar, havuç, maydanoz. Evet evet niyetliyim çok şükür. Hadi arkadaşlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kapatıyorum videoyu. Hadi herkese şimdiden hayırlı iftarlar diliyorum.